Evet.
Şu anda Köyceğiz.
Hangi Köyceğiz?
Köyceğiz.
Çatalca.
Çatalca Köyceğiz'deyiz.
Çatalca.
Çatalca.
<laughs>
Çatalca'da Köyceğiz'deyiz. Şekerim.
Evet.
Burası İnceğiz mağaralarının olduğu piknik alanı.
Evet.
Yol tarifi edebilmek için biz kameraya da alıyoruz böyle. Yolumuzu <laughs> kaybetmeyelim diye. Hadi çocuklar çıkın gelin artık. Bak buraya 4 oda bir salon yer tuttum. Koca yer. Etrafı ağaçlarla çevrili. Bak buraya 1, 2, 3, 4 aile sığacak kadar büyük bir yere geldik konduk. Geceyi hastane bahçesinde geçirdik. Ya niye kapatıyorsun? Kapattın mı?
Kapatmadım, <laughs> devam ediyor.
Ha. Kapattım sandım.
Çocuklara şikayet edeceğim seni. Ananız beni dövüyor burada.
Geceyi hastanenin bahçesine, park yerine çektik. Horul horul uyuduk. Sabahleyin kalktık, 5.30-6'da yerimize geldik. Üst katta yer bulduk şekerim. Alt katlarda güneş var. Siz de buyurun gelin hayatım. Hadi bak Abdullah. Gözünü seveyim ya. Şu çocukları topla gel, sürpriz yap. Hem sana iyi gelir oğlum.
Yağlıyor.
<laughs>
Gaza getiriyor sizi.
<laughs> Sus, gebertirim seni. Sus, adamı hasta etme. Bak orman havası. Gel bu gece de burada kalırsınız. Büyük arabayla gelin, minibüsle gelin. Bizim karavana biz karılar sığarız çocuklarla. İki erkek siz kendi arabanızda yatarsınız. Çekeriz güzelce hastanenin bahçesine yine. Gece mis gibi. Burada kamp yapanlar var. Belki gitmeyiz de. Bak sabaha kadar kalmışlar. Bilseydik yerimizden oynamazdık.
Gerçekten öyle.
Millet olduğu gibi kalmış burada. Hiç görmedik. Gece kalktık gittik. Bir geldik ki millet oturuyor. Kamp yapıyor. Hadi çayım bitti. Çay doldurmuyor musun? <laughs> Dilim damağım kurudu konuşmaktan. Ay ne biçim garsonsun sen ya.
Basın löp löp ye çay iç.
Allah Allah. Ben <laughs> Bana ne koysaydın çay.
Ya benim o.
Ben de böyle hakkına tecavüz ederim. Bak şöyle etrafı da çek bak bak. Bak hayatım.
Alabileceğiz mi arka alanı?
Tepeleri şöyle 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 kaldır şöyle. Yukarılara, dağları, tepeleri görün. Orman orman. Bak şurada da mağaralar var. İnceğiz mağaraları. Konum yolladım size çocuklar. Çevir bana, çevir bana.
<laughs> Daha röportajı.
Hayatım bak Abdullah seni dört gözle bekliyorum. Çabuk gel. Çok güzel oksijeni var. Bu gece de burada kalırsınız. Topunuzu, tüfeğinizi toplayın gelin. <laughs> Bak ciddi söylüyorum. Her şeyinizi toplayın.
Ay
Etinizi, tavuğunuzu ne varsa evde.
<laughs> Bir tane
Koltuk takımı. <laughs> Koltuk takımı. <laughs> Tencere setleri. Bak burada semaveri çek çek. Abdullah çok...
Anam ekmek yandı.
<laughs> Abdullah sever semaverde çayı.
Ekmek kızı.
Bak bak hayatım bak semaverde çay bile yaptık.
Semaverde çayı.
Gelirken yoldan çaydanlık unutmuşuz, onu bile aldık. Hadi çocuklar çıkın gelin. Kilim getirin bak. Ondan sonra ilk sadece tabak kaşık çatal getirin kendinize göre. Çay bardağınızı alın. Ondan sonra bir de yiyeceğinizi getirin. Ekmeği de bol alın. <laughs> Çünkü biz iki kişilik getirdiğimiz için size yetmeyecek. Ama burada çarşı var, alırız alırız. Bize koymaz hayatım, siz gelin. <laughs> Bak hadi çocuklar. Furkan babanı azdır çabuk. Bak babana söyle. Babacım ne olur götür bizi anneannemin yanına de. Bak salıncağı da göster göster. Bak Furkan'a salıncak kurduk bak.
Aa, tabii tabii.
Bak bak bak.
Dur bakayım, daha ipleri duruyor, kurmadım.
Bak. Bak ipleri daha şimdi çarşafını koyacağız. Furkan gelir diye salıncağını bile kurduk. Ne azdırdın? Çabuk gel çabuk. Bak salıncağın orada bir çarşafı koyacağım. İçinde yatacaksın. Abdullah seni de alır o. Bak orada rahat uyursun oğlum. Ben seni sallarım, sen gel. <laughs> Sen gel. Bize hamak getirin gelirken. Biz çünkü ana kız biz kiloluyuz, bizi taşımaz o. Metin'le ikinizi güzel taşır.
Hı.
Sırayla bak orada uyuturum ben seni. Buradan da ip bağlarım, sallarım seni böyle çeke çeke. Hadi çocuğum çıkın gelin çıkın. Çıkın çıkın gelin hadi. <laughs> Çabuk.
Çıkın çıkın gel.
Çıkın çıkın gelin bak. Burasını mekan edindik zaten. Çatalca burası şekerim. İnceğiz köyü, İnceğiz mağaraları. Ama <laughs>
Ezberledim. Hadi dedim bak.
az kaldı. <laughs> ATV haberde spikerlik yapacağım.
<laughs>
Allah bir çene vermiş.
Haydi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Çabuk gelin ha. Ya bugün gelmediniz, yarın sabah bekliyorum çaya. Çayı demleyeceğim, bekleyeceğim. Sabahleyin 6'da buradasınız. Namazda çıkıyorsunuz. Bir saatte bas gel. Tarif et yolu.
<laughs> Tamam.
Bak Kasımpaşa yolu üzerinden. <laughs> Onları da söyle.
Tamam tamam. Bir geri çıksın.
Yok sen bu avcılar yolu üzerinden gelmeyin Tekirdağ bölgesine.
<laughs> Daha çıkmadan. Ha, tamam söyle.
Öbür taraftan gelsinler. Kasımpaşa Kavşağı'ndan ondan sonra Göktürk'ten dümdük gelin. <laughs>
Şimdi
Oradan çok çabuk gelirsiniz. Hiç trafik yok. O asfalt size özel tahsis edildi.
oğul, oğluşuna bir şey söylüyor musun Serkan'a?
Ay Serkan sen neredesin hakikaten? Yoksun piyasada.
<laughs> Birini söylerken birilerini unutma.
Sesin soluğun çıkmıyor. Oğlum bak. Yok ne yapayım, o tek başına geleceği için. O yüzden geleceğini sanmıyorum.
Neyle gelsin çocuk tek başına?
Yok yok o gelemez tek başına.
Tamam, Allah'a emanet olun.
Yani gelmez daha doğrusu. Çünkü
Bir şey diyor musun artık? Daha ne diyeyim, <laughs> daha selam söyle gönder.
dur birazcık şu tereyağı alıp çeneyi dilim kaysın.
<laughs> Haydi hoşça kalın. Bunun konuşması bitmeyecek. Allah'a emanet olun.
Sizi seviyorum çocuklar. Çabuk gelin hadi yavrum.
<laughs>
Özledim ulan, gelin burada. Açık hava var. Korona morona yok burada. Aha Abdullah.